Üç artı dokuz, iki altı artı dokuz.
Batman'da bir kuyumcuda hırsızlık yapan kadın saniyeler içerisinde çaldığı altın kolyenin ağırlığını beğenmeyince kaşla göz arasında daha ağırıyla değiştirip seksen bin lira değerinde altın çaldı. O anlar güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.
Bu saati yapmış.
Müşteri kılığında kuyumcuya giren kadın hırsız, vatandaşların ve dükkan sahibinin gözü önünde standta bırakılan altın kolyeleri el çabukluğuyla çaldı. Saniyeler içerisinde çaldığı altın kolyeyi elinde tartarak gramajını hafif bulan kadın, vitrin üstünde duran diğer altın kolyeleri eliyle tartarak en ağırını seçip el çabukluğuyla ikinci kez ağır gelen altın kolyeyi çaldı. İşyeri sahibi Eren Çoban, şüpheli kadının müşteri gibi dükkana girip altın almak istediğini söyledi.
Kadın hırsız müşteri kılığında içeri girerek bizden altın istedi. Biz de altınları standa bıraktık. Ee, el çabukluğuyla iki tane zinciri alarak bir tanesini çalıyor. Daha sonra çaldığını beğenmeyerek başkasıyla, daha ağır olanıyla değiştiriyor. Biz de olaydan hemen sonra polis ekiplerine haber verdik. İnşallah en kısa sürede emniyet güçleri yakalayacaktır. Sonuçta her yerde kamera var. Kolay kolay bu hırsız kaybolmaz. İnşallah en kısa sürede yakalayacaklardır. İnanıyoruz, güveniyoruz emniyet güçlerine. Bugünkü değeri yaklaşık olarak seksen bin T L tutuyor.